S ve Z ÇALIŞMASI. Bu çalışmada S, Ş ve Z seslerini doğru şekilde çıkarmak amaçlanır. Aynanın karşısına geçin ve bu kelimeleri abartılı bir şekilde S sesinin ağzın ortasından ve havanın ön dişlerinden geçerek çıktığından emin olarak tekrar edin. Ağzınızı yeterince açarak, dudaklarınızı yeterince yuvarladığınızdan emin olarak ve özellikle S, Ş ve Z seslerini basa basa söyleyiniz. Sözüm sözünü iyi söylemek isteyen herkese. Söze başlarken sözünde durmanın, sözünden çıkmamanın sözünü verecek olan varsa sözü döndürüp dolaştırmadan söyleyeyim ki onlara sözüm yok. Söz anlamaz, sözünü ağzına tıkayan, söz taşıyan, sözünü bilmez kişiler de sözüm meclisten dışarı, sözümü balla da kesse sözümü esirgemem ben onlardan. Söz sözü açmışken sözünden dönmek, sözü ağzında gevelemek yerine suskunluk en iyisidir. Bu sözümü de yabana atma. Sözünün eri olmayan, sözü tartmadan konuşan da sözü edilen, söz gümüşse sükût altındır sözünü bilmeyenlerdir. Sözü geçen kişi söz verir. Sözüne sadık olur da sözünden asla dönmez. Sözün özü, güzel söz söylemek için sözü iyi dinlemek, sözden anlamak gerek. Yoksa sen de söz işitirsin. Sözü kısa keselim. Söz var, iş bitirir. Söz var, baş yitirir.